değerli arkadaşlarım Merhaba kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz yayınlandırıcından itibaren konusunda başarılı olunca kadrosuyla izleyiciler tarafından beğenilen tam bir başarmışım sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel bir kareleri sizden izleyicilerim için topladım Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. hiç her zaman bizimle Sizleri çok çok seviyoruz değerli YouTube kanalımın izleyicileri iyi ki varsınız arkadaşlarım hiç her zaman bizimdesiniz güle <laughs> güle arkadaşlar